But to my ship, baby, I make you fly.
Geldim ödüle. Oo! Şu an karnım o kadar tok ki yürüyemiyorum. Buraya kadar böyle böyle geldim göbek.
200.
200.
Tamam tamam, yesin Nisa.
Elin ev havadaydı.
Olsun ya, Nisa'yı kıyamıyorum şu an. Girme girme abi, girme.
Hayır hayır hayır.
Ezgi girme.
Asla öyle bir garanti. Asla yok.
Ve onun yemeklerini çok yemek istedim. Çünkü zaten onun yaptığı pirinci bile o kadar efsane ki yani yemekleri düşünemiyorum.
En iyi yaptığınız dans bu.
Evet, bunu yap. Ben de bunu yap.
En iyi yaptığınız.
Haftalarca çalıştılar.
Haftada da çalıştık. Yine
But to my ship, baby, I make you fly.